Bugün tekrarlayan ayak bileği burkulması sonrası ayak bileğinde kıkırdak lezyonu olan bir hastamızı ameliyat edeceğiz. Ayak bileğindeki kıkırdak yüzey tekrarlayan burkulmalar sonrasında veya ortaya çıkan bazı kırıklar ve travmalar sonrasında hasarlanıp kırılabilmektedir. Bu ayak bileği hareketlerinin normal pürüzsüz bir şekilde olan hareketini engelleyen, ağrı sebebi olan, ayak bileği hareketlerini kısıtlayan ve toplumda çok sık olarak görülen lezyonlar. Bunlar zamanında tedavi edilmediği takdirde ayak bileği kireçlenmesine kadar gidip maluliyet sebebi olan durumlardır. Ayak bileği kıkırdaklarında şöyle bir hassas durum var. Kıkırdak hiçbir zaman orijinaliyle iyileşen bir doku değil. Dolayısıyla biz bu vakada daha önce geçirilmiş bir cerrahisi olduğundan dolayı da kıkırdak hasarlı bölgeyi dizden alacağımız sağlam kıkırdak, orijinal kıkırdağa sahip bir greftle doldurarak bu bölgedeki kıkırdak lezyonunu tamir edeceğiz. Bu şekilde iyileşme orijinal kıkırdakla iyileşen tek yöntemdir. Biz buna mozaik plasti diyoruz. Aynı boyutlardaki bir dizden alacağımız kemikli kıkırdak parçayı bu bölgeyi temizledikten sonra buraya çakarak bu bölgede orijinal kıkırdakla iyileşmeyi sağlayacağız. Mozaik plasti ameliyatı kişinin orijinal kıkırdağıyla iyileşmeyi sağlayan tek yöntemdir. Dolayısıyla biz bu cerrahide dizden ayak bileğini bir kıkırdak transferi, kıkırdak nakli yaparak bu lezyonu tamir edeceğiz.